Ayder'e hoş geldiniz. Rize'ye hoş geldiniz. Suyun her halinin en güzel şekilde görüldüğü şehir diyoruz Rize'ye. Sisi ayrı güzel, yağmuru ayrı güzel, deresi ayrı güzel. Şimdi görüyoruz. Karlı hali hepsinden daha güzel. Ayder'i hep yazın, baharda yayla olarak görenler, yayla olarak resmini bilenler bugün gelinlik gibi karla örtülmüş halini de görünce daha bir bayılacaklar, daha bir hoşlarına gidecek. Biz öyle değerlendiriyoruz. Türkiye'nin her yerinden burada misafirlerimiz var. Herkese hoş geldiniz diyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz. İnşallah bu organizasyonları, kar şenliklerini büyük kültürel spor organizasyonlara dönüştürdüğümüzde buraların daha canlı olduğunu hep birlikte göreceğiz ve yaşayacağız. Rize bir uçtan bir uca, İyidere'den Fındıklı'ya kadar, Ovit'ten Ayder'e kadar her köşesinde ayrı bir güzelliğin saklı olduğu bir cennet gibi hep birlikte keşfedelim. Organizasyonda emeği geçen kaymakamımıza, belediye başkanımıza, Çamlıhemşinimize teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz ve herkesi Rize'ye, Ayder'e bu güzelliği görmeye, bizlerle birlikte olmaya bekliyoruz. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.